Bunlar çok güzel şeylerdir. Tabii ki evvela bu insanların önce akaid ilmini öğrenmeleri gerekir. Yani bu tür insanlar camiye bağlı yaşlılarımız var mesela, camilere giderler. Beş vakit namazlarını camide kılarlar. Hatta şu ana kadar yani cemaatle kılınması yasak olsa da dahi ama yine camiler, bazı camiler açıktır. İnsanlar yine de gider evinde kılmaz. Cemaatle kılınmasa da dahi yine de gider camide namazını kılar. Çünkü bu insanın kalbi camiye bağlı. Ama güzel bir şey olmuş olmasına rağmen evvela bu insanın sağlam bir inanca sahip olması, bilinçli bir şekilde namazını kılıyor olması, ibadetlerini, taatlerini bilinçli bir şekilde yapıyor olması gerekir. Nice insanlar var namaza kalktığını zannederler ama namazları geçersizdir. Ya inancı bozuktur ya da farzlardan birini eksik yapar. Sonra da şeytan ona der ki senin kalbin temiz, senin namazın da oldu, ibadetin de oldu der. Bu uyuşturucuları çocuklarımıza satan ya da içiren, alıştıran, onları müptela eden insanlara Allah fırsat vermesin. Böyle şeylerden tabii ki her halükarda uzak durmamız gerekiyor. Bu tür ahvallerden kendimizi arındırmamız gerekiyor. Eğer ki camilerimize bağlanmazsak, camilerimize kalbimizi bağlamazsak, kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelenen o insanlardan nasıl olabileceğiz?